Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün motorumuzun bir bakımına başladık. Yalnız ben buna üç ay önce bir tadilat yaptım yakıt filtresiyle ilgili. Onu tekrar size bir canlandırma şeklinde tekrar size göstermek istiyorum. Yani yaptığım zaman niye bu videoyu çekmedin derseniz, üç aylık bir deneme süreci bıraktım kendimce arkadaşlar. Herhangi bir terslik çıkmayacağından, bir sorun oluşturmayacağından emin olmak istedim. Ha, tripodumuz böyle dursun. Filtremiz bu arkadaşlar. Bu. Burada şöyle bir arıza vardı. Şurası biz aldığımızda motoru poşetle kaplıydı. Şu bölüm. Ee, burayı poşet sarmış sıkmıştı arkadaşlar. Artık kendilerince bir çözüm bulmaya çalışmışlar. Şuradaki civata dişlerinin de yok olduğunu görebilirsiniz. Bu burada gevşeyip düşünce şu anda yakıtı açıyorum. Bu şekilde yakıt boşa gidiyordu. Pis bir yakıt kokusuyla biz bu arızayı fark ettik. Ee, şimdi buna, bu filtre yerine ne kullanabiliriz? Bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Evet. Arkadaşlar, bunu söküyorum. Bunun yerine e, bir araba filtresi kullandım ben. Hem filtre var içinde hem de borularımıza uyuyor. Şimdi size göstereceğim onu. Filtrenin yerine kullandığım filtre de bu arkadaşlar. Arabalarda ve motosikletlerde olur. Şöyle benzinin giriş ve çıkış yönü okla gösterilir. Buradaki silinmiş ama burada gözükür. Bunun içinde ayrıyeten bir separ filtre var. HEPA filtre var. Ee, bunda nasıl suyu ayıracağımızı az sonra göstereceğim arkadaşlar. Şu kendi orijinal filtresinin görevi de bu filtre böyle durur. Bunun içine yakıt dolar. Buradan tekrar üstten çıkar gider. Yani buradan girer. Şuradan geri çıkar. Karbüratöre gider. Buraya yakıt dolunca benzin yakıttan e, ha, benzin yani yakıt sudan hafif olduğu için yukarıda kalır, su aşağıda kalır. Bunu böyle sökeriz. İçini boşaltır, içindeki sudan kurtulmuş oluruz. Bunun bir görevi de budur arkadaşlar. Hem benzini dinlendirir, titreşimden dolayı depoda oluşan kabarcıklar buradan şeye geçmemiş olur. Burada dinlenir benzin. Böyle görevler var. Şu anda bunun orijinalini bulamadım. Yerine şu anda bir araba filtresi takacağım arkadaşlar. Bu hortumu da buradan söküyoruz. Söküyoruz.
Bunun da be su biriktiği zaman suyunu nasıl alacağız derseniz, şimdi şurası altı milim arkadaşlar, burası da sekiz milim. Direkt burası altı milim olanlar da var bu filtrelerin. Ben aceleyle bulamadım. Bundan aldım ama önemli değil. Borumuz altı milim. beş beygir Yamaha motorumuz iki zamanlı. Çok da güzel bir motor arkadaşlar. Buradan bağlıyoruz. Kelepçesini çekiyorum. Daha motor tezgahı yapamadım arkadaşlar. Onu da beraber yaparız inşallah. Şuradan kelepçesini sıktıracağım. Heh, bıraktım. Bu taraf tamam. Şimdi arkadaşlar bu çalışma esnasında eğer su olursa, benzinimizde su olursa dibine çöker. Biz bu hortumu buradan çekip içini boşalttığımız zaman sudan şöyle, pardon gözükmedi. Şöyle aşağıya doğru tutup içini boşalttığımız zaman içindeki sudan kurtulmuş oluyoruz. Bunu üç aydır kullanıyorum arkadaşlar. En ufak bir problem görmedim. Tabii ki eski filtremi atmayacağım. Vidaların üstüne tutturacağım. Ve şey olacak. Kendi orijinal filtresini bulursam buraya bağlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yakıtını açtığımız zaman yavaş yavaş bu dolacak. Şuralara kadar falan dolar bu filtremiz. Yarıyı geçer. Buradan devam eder. Şu borudan karbüratörümüze girer. Ee, dibine dolan suyu boşaltmayı gösterdik. Bu şekilde ben bunu üç aydır kullanıyorum. Yaklaşık altı yedi kere denize açıldık. üç dört depo kadar da yakıt harcadık arkadaşlar. Yani tam doldurup harcama şeklinde, ilave ettiğimizi saymıyorum. Doldurduk. Hiçbir sorun yaşamadık. Sizin de böyle filtreniz bozulursa arkadaşlar, kendi filtresi de bu. Filtrenizde herhangi bir bozulma olacak olursa bunu bu şekilde o filtreyle değiştirebilirsiniz. O arabalarda ve motosikletlerde vardır dedik. Bunu da böylece sizlere göstermek istedim. Hayırlı günler, hürmetler, saygılar.